Bakım dereceniz 5. Pflege Grad 5 diye adlandırayım, hemen Almancasını da söyleyeyim. Bu durumda haklarınız nelerdir? Hemen onlara girmek istiyorum. Her ay bir bakım parası hakkınız vardır. Bu bütçe 901 eurodur. Size bakan kişiye vereceğiniz paradır bu. Bakımınızı sağlayan tanıdık ya da aile fertlerinden biri bu bakımı üstlenmiş ise. Bunun dışında daha hangi haklarınız var? Eğer ki sizi bir bakım şirketi bakımınızı yapıyorsa bakım şirketine ödenen bütçe 2095 eurodur. Yani bu 2095 euro sizin elinize geçmiyor. Direktmen size bakan şirkete, Pflegestation diyeceğim, oraya çıkan bir bütçedir. Bunun dışında Tages- und Nachtpflege için, gece ve gündüz bakımı için 1995 euro aylık bir bütçe hakkınız vardır. Bu bakımı sağlayan şirketler vardır. Bu şirketlerden birine müracaat ederseniz o zaman bu bütçeyi de bu şekil tüketebilirsiniz. Bunun ötesinde Kurzzeitpflege, kısa zaman bakımı dediğimiz bir bütçe var. Bu bütçe senelik veriliyor ve miktarı 1774 eurodur. Bundan başka Verhinderungspflege dediğimiz bir bütçe vardır. Bu 1612 eurodur. Nedir bu? Size bakan kişi tatile gittiğinde bakımınızı bir başkasının üstlenmesi gerekiyor. Bir başkasının bakımınızı üstlendiği zaman ona ayrılmış olan bir bütçedir bu. Ki sizi sürekli bakan kişi rahatlıkla tatilini yapabilsin. Bunun ötesinde vollstationäre Pflege dediğimiz, yani geceli gündüzlü kalabileceğiniz, genelde bazen insan çok ağır hastalanıyor ve bir klinikte kalmak durumunda kalıyor. İşte bu tür durumlar için, yani evde bakımı gerektiği şekilde sağlanamıyor. Buna özel klinikler var, hastaneler var. Burada da kişinin bakımı yapılabiliyor ve bunun için de aylık 2005 euro bir bütçeniz var. Bu hakkınız var. Ayrıyeten ayda 125 euro Entlastungsleistungen dediğimiz, Betreuungs- und Entlastungsleistung dediğimiz bir bütçe var. Bunu genelde bakım şirketleri alır bu bütçeyi. Onlar gelir işte ayda 4 saat alışverişinizi yapar ya da evinizi temizler ya da sizinle bir yürüyüşe çıkar. Bu sizin o şirketle anlaşmanıza bağlıdır.
Ayrıyeten hijyen boksu dediğimiz aylık 40 euroluk bir bütçe vardır. Dezenfektan, plastik eldiven, yani bir boks halinde ısmarlayabileceğiniz ve her ay evinize gelen 40 euroluk bir bokstur bu. Bunun ötesinde Hausnotruf dediğimiz, yani ev imdat telefonu dediğimiz bir telefon bağlatabilirsiniz. Bunun aidatı olarak 25,50 her ay Pflegekasse'den bunun masrafı üstlenir. Ayrıyeten evinizin tamiratı, talilatı için size uygun bir şekilde banyonuza lift koyulması, tuvaletin yukarıya kaldırılması ya da merdivende rahatlıkla oraya bir lift gerekiyorsa bunun için ayrılmış olan 4000 euroluk bir bütçe var. Bir kereliğe mahsus bu ara, onu da söyleyeyim. Her yıl alacağınız bütçe değil bu. Bunun ötesinde size şunu da belirteyim. Verhinderungspflege ile Kurzzeitpflege'yi birleştirebiliyorsunuz da. Daha uzun kalacaksa size bakan kişi başka bir yerde ve bu bütçeleri bu şekil tüketime de geçebilirsiniz. Detaylı bilgileri yalnız bu Verhinderungspflege ve Kurzzeitpflege ile ilgili muhakkak ona özel bir video yapacağım. Çünkü çoğunuz karıştırıyorsunuz. Evet. 5'te haklarınız bunlardı. Artık biliyorsunuz. Hoşça kalın. Doğru bilgiyi benden alın.